Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Hep böyle videonun başında ne diyeceğimi unutuyorum ya. Bugün arkadaşlar Online Soccer Manager yani OSM'ye başlıyoruz. Bu da bir seri olacak. Tıpkı Brawl Stars ve PUBG Mobile gibi. Oyuna ilk baştan başladım. Daha önce de birkaç defa oynamıştım ama silmiştim ondan sonra. Şimdi büyük ihtimalle takım seçeceğiz. İlk başta çünkü hep takım seçiyoruz. Şunlara izin verip başlayalım hemen oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi takım seçme yerine geldik. Burada takımımızı seçeceğiz. İngiltere var, Şampiyonlar Kupası var, Türkiye Ligi var, İtalya Ligi var, Euro 2020 var, İspanya Ligi var, Türkiye 2. Ligi, Portekiz ve burada Avrupa, Afrika, Amerika, Asya'dan ligler de var. Böyle mesela hepsine girip dolaşıyorsunuz. Burada hedefleri var. En iyi takımlar hedef 1 oluyor her zaman. Chelsea ve Liverpool gibi mesela. Şimdi geri gelelim. Burada Şampiyonlar Kupası var mesela. Şampiyonlar Ligi yani. Burada Grup A'da Kulüp Brugge var. Galatasaray, Real Madrid ve Paris Saint-Germain. Tottenham Hotspur böyle varlar. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'den alırım büyük ihtimalle. Ki ben Beşiktaşlıyım. Ama herhangi bir takım fark etmez tabii bana. Burada Milan çok düşükmüş. Hedef 7 diyor. Normalde bunlar hep hedef 1 oluyordu. Juventus'u almışlar. Euro 2020'ye bakalım. İtalya, Switzerland, Gönder, Türkiye. Türkiye'yi almışlar. Gerisi de bizi ilgilendirmiyor zaten. Avrupa'ya bir bakalım. Bu ligleri ben zaten bilmiyorum. Neyse ya, ben bir takım seçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar bulabildiğim tek takım Galatasaray oldu. Ve Galatasaray'ı da Şampiyonlar Ligi'nden bulabildim. Başka hiç iyi takım yoktu. Gerçekten hepsini almışlar. Ki yani Galatasaray'da da gruptan <laughs> çıkabileceğinden çok emin değilim. Kulüp Brugge var. Onun yani normalde de berabere kaldı ondan. Paris Saint-Germain ve Real Madrid var. Yani çok emin değilim ama başka takımlar da yoktu.
Şöyle antrenörleri basalım. Zaten bir dahaki zaten şeye kadar bir dahaki bu videonun ne zaman gelirse işte artık o zaman ikinci takımı size göstermiş olurum. Çünkü 5 gün sonra ikinci takım açılıyor. Aa, hemen alabiliyormuşum takım. O zaman arkadaşlar ben 3 tane daha takım alayım. Geliyorum. Ve evet arkadaşlar, ikinci takımım ise Türkiye oldu. Türkiye'yi de yine turnuvalardan Euro 2020'den kazandım onu da. Burada nedense işte 5 gün sonra açılıyor, 20 gün ve 50 gün sonra açılıyor yazıyordu ama bunlar boşmuş. Gerçekten dikkatimi çekti. Şimdi 3. takımı alıyorum. Ve arkadaşlar bir tane takımda Chelsea aldım arkadaşlar. Ve şimdi 4. takımı da alıp geliyorum. Ve arkadaşlar 4. ve son olan takımda Benfica oldu. Şimdi arkadaşlar zaten daha maçları 2 saat 3 saat olduğu için sizlere sadece hazırlıkları gösterip videoyu kapatacağım. Video da çok uzadı zaten bende. Şöyle Galatasaray'dan başlayalım mesela. Taktiklerim bekleniyor diyor. Ben hep paslı oyunu tercih ederim. Ve bunu da hep ortada tutmayı tercih ediyorum. Ancak bunu da forveti destekle. Çünkü ben genelde hücum ağırlıklı oynamayı seviyorum. Bunlar tamam. Şunlara bakalım bir. Tam saha baskı. Bu en iyisi. Herkes atağa. Ofansif, dengeli, defansif. Birazcık ofansif. Ve topa hakim olmamız da lazım. Agresif mücadele çok tercih etmem. Normal mücadele. Ve sıradaki neymiş? Dizilişimiz. Evet arkadaşlar, bu oyunu bu arada ufak bir aksaklık oldu. Arkadaşlar bu oyunu oynayanların %90'ı bilir bunu. Her zaman en ileri koymak lazım. Ve en iyi diziliş tarzı bu bence. Mesela forveti Falcao'yu koyalım.
Buraya Belhanda'yı koyalım. Çünkü ben daha çok orta saha ağırlıklı oynamayı seviyorum. Yani hücum. Burayı seri ve en güçlüyü tam ortaya koymamız lazım. Lemina. Buraya Akbaba ve Bayram. Kimse artık bunu tanımıyorum bu futbolcu Galatasaray'da. Ve defansa da sağ tarafı Mariano'yu koyarım ben. Ortası Luyindama ve Saracchi olur. Ve sol tarafta Nagatomo. Ve kaleci tabii ki Muslera. Dizilişimiz bu kadar. Galatasaray'daki en iyi kadro bu arkadaşlar. Ve şimdi uzmanları belirleyelim. Kaptanımız Muslera olsun. Penaltı Falcao. Penaltılar Falcao'nun olsun. Bu da Falcao'nun olsun. Korner kimin olsun? Seri'nin olsun kornerde. Bu da bitti. Ve sponsorlar bekleniyor diyor. Her zaman en yüksek 207K, 216, 263, 460. Bunu seçerim ben en yüksek olduğu için. 207, 216, 263, 345 bu. Güney Tribün 207, 216, 263, 209. Hangisi daha yüksek? Bu daha yüksek. 207, 216, 209, 145. En yükseği bu herhalde. Bunu seçerim o zaman. Bu da bu kadardı ve son bir tane kaldı. O da stadyumu geliştirmek. Bu her zaman çok önemli. Ben daha çok kapasiteyi geliştiririm. Ve bu kadar arkadaşlar. Diğerlerini de artık ben kendim yaparım. Yani bu sadece size göstermek amaçlı bir videoydu. Bu seri daha fazla gelecek, merak etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.